Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir günlerden çarşamba, saatlerimiz on altı sıfır sekizi gösteriyor. Biliyorsunuz İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olmuştum az evvel. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Diyarbakır'da koşulacak yedi koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Diyarbakır at yarışları analizlerimle karşınızdayım. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba günü akşam yarışları Diyarbakır'da koşulacak. yedi koşuluk programla tamamlanacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on üç yarışı. Bu yarış gerçekten zor bir yarış. Birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. Özellikle bu ayakta tuttuğunuz safkan varsa altılılarınıza yazın. Bana göre çok zor bir yarış oldu. Yani birbirinden güzel, birbirine yakın safkanlar olarak gördüm. Her safkanın bir güzelliğini yakaladım burada. Burada öncelikli ismim üç numaralı Uçan Dilber isimli safkan olacak. Atik Bey temsilcisi bugün Vedat Kızmaz İdaresi'nde bana göre öncelikli şans verilmesi gereken isimdir. Yine beş numaralı Tekin Alpim son güzel birinciliğinle beğenimi kazandı. Bugün Hasan Altundağ idaresinde ikinci şansı vereceğim beş numaralı Tekin Alpim isimli safkana. Yine on bir numaralı Sarı Yalçın İsa Akyavuz idaresinde piste çıkacak. on bir numaralı Sarı Yalçın biliyorsunuz son yarışında Menderes Avşar idaresinde bin iki yüz mesafede kazanmasını bilmişti. Üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Barbar Çocuk, iki numaralı Noktacı, dokuz numaralı Kırç, Kırçın Arı. Evet arkadaşlar, dokuz numaralı Kırçın Arı ve son iki isim vereceğim burada. dört numaralı Bir Pınar ve sekiz numaralı Botanik isimli safkanları sırasıyla altılı ganyanın ilk ayağına veriyorum. Buraya biraz kalabalık tuttuk. İlerleyen ayaklarda altılıları rahatlatacağım. Altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı Dicle Üniversitesi koşusu, kupalı bir yarış. altmış, altmış dört bin lira değerinde bir koşu. Burada da dört numaralı Kul Dostu isimli safkan özellikle koşmuş olduğu son dört yarışın üçünden birincilikle ayrılan Özduran temsilcisi bugün Burak Bektaş idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Son yarışta Burak Bektaş idaresinde bin altı yüzü bir elli dört seksen dokuz gibi Dereceye imza atarak kazandı. O yarışta kısa vade altı yarıştı sevgili yarışseverler. Yine iki numaralı Aldırmaz ekürü koşma avantajı da bulunan Kayizbert temsilcisi bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Hedefi Gör, beş numaralı Aktaş Hat ve üç numaralı Kırat'ın isimli safkanlar bu koşuda kuponlara yazılması gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Burayı Banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle son yarışını izlerseniz sizler de benim gibi aynı düşünceye kapılacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Sayın Vedat Tekinalp'e ait hakem temsilcisi üç numaralı Magic Mirror isimli safkan son yarışta son iki yüzde kendinden çok emin kulelerle çok güzel bir beden dili sergiledi. Bana göre şartlı üç yarışta dişilere mahsus bu koşuda İsa Katar idaresinde bu rakiplerini geçebilecek güç ve kapasitede bir safkandır. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında ben üç numaralı Magic Mirror isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Burada yine ağır favori çıkacağını düşündüğüm bir safkan var. Safkanlar var. Özellikle dört numaralı Çelik Mavi ile iki numaralı Ayder Ağası ekürü olarak koşuyor. Burada iki numaralı Ayder Ağası muhtemelen yarışa tempo verecek bir isim. Yarışın gidişatını ayarlamasını düşündüğüm bir isim. Burada dört numaralı Çelik Mavi gerçekten ardı ardına iki güzel yarış koştu. Şartlı iki ve şartlı dört yarışlarda özellikle son koşusunu bin iki yüzde güzel bir ikincilik elde etti. Ben bugün Ekürü Safkanları birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine yedi numaralı Öz Yazar zaman zaman bu tip mesafelerde etkili yarışları olan Bamka üçün torunu yedi numaralı Öz Yazar'da bugün Mehmet Emin Doğan idaresinde ikinci şans vereceğim safkandır. Yine üç numaralı Atom Saçan'da bugün benim üçüncü şans verecek vereceğim isim olacak. Evet arkadaşlar, dört, yedi ve üç şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Burada özellikle e, Evet arkadaşlar, burada özellikle iki üç safkanın dışına çıkacağını düşünmediğim bir yarış. Burada beş numaralı Büyük Alan Bey'i isimli safkanı ben bugün bu grupta birinci şanslı isim olarak önereceğim sizlere. Yine Lil Burn Led'in tayı dört numaralı Bundi Bundi isimli safkanın formunda gelişme görüyorum. Bugün Hasan Altundağ idaresinde dört numaralı Bundi Bundi isimli safkanda kuponlara ikinci şanslı isim olarak önereceğim ve on numaralı Yetimoğlu da yine ilk çıktığı koşuda güzel bir ikincilik elde etmişti. Yine Diyarbakır'da bin iki yüz mesafe kumda çıkmıştı maiden yarışa. Bugün burada ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Bu koşuyu da beş, dört ve on şeklinde değerlendiriyor altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna. Altılı Ganyan'ın son ayağı alan yedinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışına geçiyorum. elli bin beş yüz lira değerinde bir yarış. Burada da on dört numaralı Eferisto Dajin temsilcisi. Evet arkadaşlar, Eagle Ed torunu on dört numaralı Eferisto bugün Fesih Çetinbaş idaresinde piste çıkacak. Benim ilk şans vereceğim safkan olacak yine beş numaralı Gül Matra, Kaneko temsilcisi. beş numaralı Gül Matra'yı da Sami Kaplan idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine yedi numaralı West Grove, iki numaralı A Batur, on üç numaralı Akın Şah, altı numaralı Koca Oğul ve dört numaralı Eğil Ateşi isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla altılılara yazılması gereken isimlerdir diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır. Yine uzun soluklu katılmak isteyen arkadaşlarımıza da iskonto yapılır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar, ilk ayaktan çok da safkan eksiltemiyorum çünkü gerçekten ben bu kadar safkan yazdım ama hala yatar mıyım diye düşünüyorum. İlk ayak birbirine çok eşit safkanların, birbirine eşdeğer safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. İlk ayakta üç, beş, on bir, bir, iki, dokuz, dört ve sekiz şeklinde öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağında dört numaralı Kul Dostu, iki numaralı Aldırmaz, bir numaralı Hedefi Gör ve beş numaralı Aktaş Hat'la birlikte üç numaralı Kırat'ını da yazacağım. <clears throat> İlk iki ayaktan altılıları küçültemedik. Altılı ganyanın üçüncü ayağında üç numaralı Magic Mirror isimli safkanı günün banko ismi olarak önereceğim. Altılı ganyanın dördüncü ayağında ben dört numaralı Çelik Mavi, yedi numaralı Öz Yazar ikilisine yer vereceğim. Burada altılıları üçte bir oranında düşürdük. Ve altılı ganyanın beşinci ayağında ben beş numaralı Büyük Alan Bey'i, dört numaralı Bundi Bundi ve on numaralı Yetimoğlu isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın son ayağında on dört numaralı Eferisto, beş numaralı Gül Matra, yedi numaralı West Grove, iki numaralı Ağabatur isimli safkanlara yer veriyorum arkadaşlar. Burada da üç safkan çaldık. Neredeyse altılı ganyanın son ayağında da kuponları yarı yarıya düşürmüş olduk. Ve yedili plase analizlerime geçeceğim. Yedili plase programın birinci koşusuyla iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışıyla start alacak. Arkadaşlar yedili plasenin ilk ayağında gerçekten yine birbirine eşit safkanların mücadelesi olacağını düşünüyorum ama özellikle ben burada iki numara Pirkan Han isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim yarışsever arkadaşlarıma. Evet, yine bir numaralı Royal İsmet ve altı numaralı Aşıklar Diyarı deyip burayı üç safkanla değerlendireceğim. yedi P S'imizin ikinci ayağında üç numaralı Uçan Dilber, beş numaralı Tekin Alp'im, on bir numaralı Sarı Yalçın, bir numaralı Barbar Çocuk ve iki numaralı Noktacı ile birlikte dokuz numaralı Kırnıç Arı isimli safkanlara yer vereceğim. yedi P S'imizin üçüncü ayağında dört numaralı Kul Dostu isimli safkanı banko isim olarak değerlendireceğim. yedi P S'imizin dördüncü ayağında üç numaralı Magic Mirror İsa Kata İdaresi'nde yine ikinci bankomuz olacak. yedi P S'imizin beşinci ayağında ben dört numaralı Çelik Mavi ve yedi numaralı Öz Yazar isimli safkanlara yer vereceğim. yedi P S'imizin altıncı ayağında beş numaralı Evet arkadaşlar, Büyük Alan Bey'i dört numaralı Bundi Bundi ve on numaralı Yetimoğlu şeklinde değerlendireceğim. yedi P S'imizin son ayağında on dört numaralı Eferisto, beş numaralı Gül Matra ve yedi numaralı West Grove isimli safkanlara yer vereceğim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle kanalımıza destek veren, YouTube kanalımıza abone olan bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinize çok güzel bir gün temenni ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.